Şurada belki burada bir şeyler vardır.
Biraz bilgisayar oynayalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Emily Wants to Play oynayacağız. Hazırsanız başlayalım.
Başlamasak olmuyor mu?
Bu arada arkadaşlar aniden önünüze bir şeyler çıkabilir. Korkuyorsanız haberiniz olsun şimdiden. Biz korkmuyoruz. Korkuyor mu?
Korkuyorum. <laughs>
<laughs> O korkuyormuş. Hadi bakalım başlıyoruz.
Hello? Your pizza's here.
Aa, biz pizzacıyız.
Oğlum dakika bir gol bir, daha bir dakika olmadı.
Pizzacı geldi.
Kopernik. Kopernik pizzası.
Kimse yok mu? Işık mı var burada?
Deneme açmayı kapatmayı.
Pizzacı. Aha. Kardeşim pizzanız geldi. Niye bakmıyorsunuz kapıya?
Al abi lütfen, istemiyorum. Tam pizza getir bana.
Hayda.
<laughs> Komik şey.
Kardeşim Allah bir pizzanın parasını verebilir mi ya? O ne ya öyle? Kardeşim parayı versene sen ya. Sen neredesin?
<laughs> Bebeklerle para istenmez yani, ayıp.
Tövbe estağfurullah. Bebek değil kanka ya, koskoca kız. Niye emekleniyor? Sana vermezsen başkasından alırım parasını.
Arkadaşım bak benim ilk siparişimde bana zorluk çıkarttırtma.
Kardeşim sen orada ne yapıyorsun ya? Ha, getir bize onun para...
Dayı sıkıntın ne abi? Pa- para alacağız sadece ya.
Abi sıkıntılı gibi. Bir de buraya girelim. Tövbe tövbe. Çık buradan ya. Kaç kişi gördük şu ana kadar evde?
on üç.
İki kişi değil mi?
Ceyran, Ceyran sakin ol. Ceyran.
Kanka elektrik kapıyı böyle açmaz ya. Palyaço.
Artık dört kişi gördük.
Ya biz senden parayı alacaktık da. Pizza parası. Pizza. Şşt.
<laughs>
Şşt. Kardeş. Allah Allah. Tuvalete girmişiz. Ya kusura bakmayın da kimi nerede arayacağız biz? Terbiyesiz. Başkasına bakalım. Anneniz yok mu ya size parayı verecek?
<laughs> Bir dakika.
Neyse ben gidiyorum abi. Vermezseniz vermeyin parayı.
Ne yaptın oğlum?
Mouse, mouse açıyormuş ışıkları. Biz nereye gideceğiz onu anlayamadım.
Şu palyaçonun oradan gideceğiz.
Aa, orada kapı mı vardı?
Hı hı. Evet arka.
Çat çat.
Arkana bak.
Oha. Kameram var. Aa, flash. Ne oluyor ya? Aa bu, aa biraderim. Sende para vardır bak, takım elbise falan giymişsin. Adı neydi? Andrew Tate. <laughs> Neyse biz bu kapıdan gidelim bakalım.
Daha oyun başlamadı biz beş tane yaratık görmeyi nasıl becerdik?
Ne oluyor ya?
Biz soyunalım.
Aha.
Ha.
Ne diyor? I think they want to kill me. Sanırım beni öldürmek istiyorlar diyor.
Biz yazdık herhalde.
Şimdi burada alınacak bir şey var mı? Aa, burada bir yazı var.
It's been over a month now, and the police still haven't found any leads on the bizarre death of a local couple. The couple was found.
Allah Allah. Neyi başardık?
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Allah Allah.
Police have ruled out burglary as a motive. Neither body had any injuries, and the cause of death could not be determined by the coroner. It seemed as though the residents were preparing to move. The police.
Flash'ın ışığı bitmez değil mi ya?
Abi şu an çok gerginim biliyor musun?
The house.
Flash ışıklı oyunlardan ben çok korkarım.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
In other news, time travel has finally.
Niye zil çalıyor ya? Oğlum şunu...
Abi ya.
Aa. Heh. Işığı bulduk. O da buna nereye ya? Atlayayım mı?
Başka yer falan var.
Vallahi bilmiyorum.
<laughs> İyi misin?
Ya Resulallah bismillah.
İyi misin? O ikincide niye korktum geldiğini gördüm.
O sen bağırdın ama ben senden korktum.
Sen benden mi korktun?
<laughs>
Ben yaratıktan korktum oğlum.
Hem yaratıktan hem senden korktum ben. Double korku.
Demek ki oraya girmemek gerekiyormuş oğlum. Işık.
Oo.
Saat on iki. Gece yarısı.
Bence oraya gireceğiz, ona bir doj atacağız.
Bu kapı açılıyorsa buradan gitmemiz gerekiyor gibi geldi. Bak burası da açılıyor. Demek ki buraya gidiyoruz.
Buraya baktık ya.
Ama oyun böyle istiyor galiba. Hah, burası da istiyor. Işık yok.
Işığı almadım.
Ay bunu niye açtı?
Been over a month now, and the police still haven't found any leads on the bizarre death of a local couple.
Ha.
The couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by.
Ben şunu yaratık sandım ya.
The front door was wide open and the bodies could be easily seen from the street.
Ben de çok değişik.
There were no signs of forced entry, and the police have ruled out burglary as a motive. Neither body had any injuries, and the cause of death could not be determined by the coroner.
Gel Şahin şey al. Işık hani vardı ya. Paylaş o yerde.
Ses mi duydum lan?
As though the residents were preparing to move. The police have yet to find any
Ya Resulallah. Kardeşim ne yapıyorsun?
Hala parayı almadık yalnız bunlardan ha.
Harbiden.
investigation continues.
Bir sorguya mı çeksek, bir polisi mi arasak para vermiyorlar diye.
<laughs> Tipe bak.
<laughs> Uzaylı.
Ya bu niye geldi oğlum buraya?
Bir arkamda.
Neye bakıyor böyle bize bu? Ağza bak. Arkamı döneyim.
Tam salam sokmalık. Bir daha bak. Hareket ediyor bak.
Oo. Ha bu bir anda benim arkamdan mı gelecek? Kıstıracak, öldürecek beni.
Olabilir.
Bakayım. Ben bakmıyorken hareket eder mi? Etmiyor. Hop fake.
Arkandan
Hop. Aha direkt döndü. Ayda gözünü kapattı. Kanka ben tırstım bundan ya. Of çok korkunç bu oğlum.
kapı kilitlenmiyor mu?
Kanka vallahi üstüne. Aa!
Oha!
Kapat kapat bunu da kapat. Kaç kaç kaç.
Arkandan.
Oğlum o beni kovalıyor ya. Kaçacağım.
Arkandan.
Oğlum arkamı döndürme bana. Kaçıyoruz işte, kaçıyoruz, ne yapalım?
Tamam geliyor işte.
Aa burada bu yaratık vardı değil mi? Niye sesler? Aa burada kapı var. Açılmıyor.
Hala orada mı diye bakacaktım da. Eğilme yok burada.
Bir atla istersen ya.
Yok yok, bir daha atlamam ben oraya abi.
Belki bir geçiş vardır, sen görememişsindir.
Sen kimin suratına kapıyı kapatıyorsun? Aç lan
Neredesin lan, çık.
Kaç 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 kaç. Oğlum bu manyak tüylerimi ürpertiyor benim ya. Kanka ben harbi ondan korkuyorum ha.
Ha, korkmadım. Ama jumpscare görürsem korkarım.
Burada niye ışıklar yok? Ha, şurayı açalım. Güzel. Baba bu bizi yiyecek ha. Öldürecek bu bizi. He birader ne? Derdin ne? Derdin ne? Oyun mu oynuyor? <laughs> Ah!
Oh!
Ufak bir zıpladı. Çıkıyorum ben.
Yolun jumpscare burada, fark ettin mi?
Jumpscare o değildir onun ya. Ben kaçıyorum abi bundan. Yeter. Kanka farklı bir yere gitmemiz mi lazım bizim acaba? Burada bir tane adam vardı, onu bulamadık mı? Şurada belki burada bir şeyler vardır.
Biraz bilgisayar oynayalım. Sana bak diyorum ya.
Nereye bakayım oğlum? Etrafı görmeyeyim mi? Bütün gün kızı mı kaçacağız?
Ben oradan aşağı atlayacağım, o atlayamıyor.
Bütün gün kızdan mı kaçacağız oğlum? Küçücük kızdan.
Atıyormuş ama jumpscare'ı bas belli.
Kanka ona sürekli bakmamız lazım demek ki. Bakma, arkamızı döndük mü?
Pert.
Pertiz.
Bence o delikten atla aşağı. Ama belki bir şekilde doşuna atarsın. Don din dong.
Of. Yoruldum.
<laughs> Oyun başlamadı.
Oyun, oyun gerdi kanka, yok. Daha yeni başladık da. O maymunu görmek istemiyorum bir daha ya. Ben buradan gideceğim ya, hızlı hızlı. Haydi abi. Açılan kapı var mı? Tamam. Var mı başka? Tamam. Burada bir şey var mı? Outlast'taki gibi de- delik falan var mı diye bakıyorum da. Yok. Bunu bir daha dinlemek istemiyorum.
O dediğinde artık geliyor zaten.
Aa.
Evet.
Ne yapayım?
Yapma.
Aa, yeni bilgisayar mı almışlar bunlar?
Güzelmiş.
Ne yapayım? Çıkayım mı buradan?
Evet, o sakın notu okuma.
Bunda mı?
Onda.
Ama oyun iler... Yapma.
E kanka ben bütün gün buna mı bakacağım böyle?
Önünden bir şey gelecek şimdi.
Ay bak hayır, sadece bakınca gelmez belki. Ay kağıtta diyordu ki ona bakma diyordu asla. Bak. Bak. I think... Yok bu kağıtta yazmamış. Bir tane kağıtta ona asla bakma diyordu. Ne oldu birader, bakıyorum ne yapacağım. Kanka bu nereye gitti? Nereye gitti oğlum?
Ne bileyim ben.
Neyse.
Bu böyle bir de birden mi gelecek ya?
Lan. Işık mı kapandı? Hayda burayı kim kapattı oğlum ya? Ne yapacağımızı biliyor musun?
Bence o delikten atlayacağız.
Nerede?
O delikten. Çünkü başka bir şey yok.
O delik nerede hatırlıyor musun?
Evet.
Burada mıydı?
Hı hı.
Bismillah. Burada anladım aynen.
Hı hı. O kız gelince bir ses çıkıyor, onu anladım.
Ses geldi. Yemin ederim bak. Oradan bir şey geçti. Oradan yaratık geçti bak gördüm. O beyaz saçlı kız geçti. Bu ne? Burada radyo var. Nostalji mi seviyor acaba? Aa burada bir kapı var. Oğlum sürekli bir kapılar açılıp kapanıyor. Ben gerildim ha.
Ben de.
Ne diyor? Aha. Ee... Aa bismillah. Aa!
Bak arkanda.
Ha tamam. Kanka buna baktığımızda sıkıntı yok. Bakmayınca sıkıntı. Hadi be abi bakıyoruz bir saattir yürü.
Hı.
Selektör mü yapayım illa böyle? Hadi abi.
Herhalde gözü kapalı diye olmuyor.
Hadi po- bir de poz veriyor baksana.
Gözü kapalı diye olmuyor olabilir mi?
Gitti tamam. O kapı açılmıyor. Burada ne diyordu? Arkadaş lazım. En azından arkadaşlarım Bodrum'da mı? Öyle bir şey diyor. Neyse, aynen. Arkadaş Bodrum'a gidelim o zaman. Gideyim mi?
Git bir. Dodge dene.
Bakalım abi. Dojlarız belki. Atlıyorum bismillah.
Bismillah.
Hazır mısın?
Evet.
Oğlum yine... Oğlum aynı yerde yine korktuk ya.
Bence bu videoyu çekmeyelim.
Of. Niye?
Çok zor bir oyun bence.
Sonra... <laughs> Kanka ben sana dedim bu çok zor diye. Ama güzel bak, korkuyoruz. Ben eğleniyorum. Sen eğleniyor musun?
Korkuyorum.
<laughs> Sen biraz tırstın. Kaç dakika oldu video ya? Oğlum daha on altı dakika olmuş.
on altı dakika burada mı durduk?
Evet. Daha ilerleyemedik. Kanka bize farklı bir şeyler çözmemiz lazım. Etraf biraz gezelim ya. Işık mışık.
Ha?
Abi korktum. Tırstım. Tüylerim diken diken oldu. Vallahi diken diken oldu. Nerede? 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 Vallahi göremedim. Heh. Of. Geliyordu. Bak tam tam sıçrıyordu önümüze. Son saniyede ışıkları açtım. Tam koşuyordu, fark ettin mi?
Bir tokat atsana şuna ya.
Ağzını senin <laughs> çarptığını koş. Ağza bak ağza. <laughs> E tamam abi. Hadi git. Tamam. Hayda bir şey. Ses kapandı geldi. Niye bir ses böyle tuk diye ses geldi, duydun mu?
Duymadım.
Burası kapalı. Işınlanma sesi mi geliyor kulağıma ya?
Bana da.
Neresi açıldı? Sırtımızı bir duvara das dayayalım. Dast. Kanka pıt pıt diye bir ses geliyor, duyuyor musun? Bir şey atıyorlar sanki. Neresi kapandı? Hayda. Bismillah. Aç şunun dışını. Buraya gir bakayım. Hayda. Ya bir gitme birader be.
Ya bak oğlum. Oğlum aç bak.
Nereye açayım bakayım oğlum?
Al, kıza bak.
Gelemez ki şu an. Kapıyı kapattım. Bakayım geliyor mu? Vallahi geliyor. Gelme birader. Hala orada galiba şu an. Eteği takıldı. Şu an ben buna bakmazsam büyük ihtimal gelir. Ah! <laughs> Kapıyı açtı, gördün mü? Maymun ben kapattım kapıyı ya. Gelme bir de. Bebeğe bak. Aa! <laughs>
Bir bak oğlum şuna gitsin.
Neyse uzun uzun bakayım da.
Two thousand years later.
Ay, şu küçük olan gerdi beni. Adı ne bunun ya? Siyah kız. Siyah saçlı. Siyah kız değil, beyaz kız bu.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
Nasıl ya?
Bak suratı beyaz.
Uzaylı.
Hadi birader hadi. Heh tamam. Oğlum bir şey atma sesi geliyor sürekli. Tırslıyorum bak. Gardırop mu?
Bence bu oyundan çıkalım. Bu oyunda bir şey bulamayacağız.
Kanka. Buluruz, biraz ilerleyelim belki. İlerleme kaydetmediğimiz için belki takılıyoruz.
Bence bu Visage gibi.
Ha?
Bu bir tane korku oyunu vardı ya, onun gibi.
Ya bunları deneyelim ya. Ana! Nerede? Bebe nerede?
Arkada!
Nerede? Nerede oğlum, göremiyorum, söyle. Ah! Uf. Atlayacaktı biliyor musun? Tam atlayacaktı. Nasıl arkamıza ışınlanabilir oğlum?
Bence bunu çıkalım, farklı bir oyun oynayalım.
Güzel güzel gidiyoruz.
Ama oğlum hiçbir şey bulamadım. Ben sıkıldım.
Olsun olsun.
It's been over a month now, and the police still haven't found any leads on the bizarre death of a local couple. The couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by. The front door was wide open and the bodies could be easily seen.
Bu adamın dediği önemli bir şey mi var acaba?
There were no signs of forced entry, and the police have ruled out burglary as a motive.
Bu kız gelene kadar kendimi şöyle bir duvara saklayayım.
Neither body had any injuries, and the cause of death could not be determined by the coroner. It seemed as though the residents were preparing to move. The police have yet to find any leads.
Bir şey demiyor adam ya, önemli bir şey.
The house has been boarded up while they investigate.
Ya, ışık. Kanka adam mantıklı bir şey söylemiyor.
Aynen.
Lan. Buranın ışığı nerede? Bu kapılar kendi kendine kapanıyor. Çok ayar oluyorum ya. Burada yapacak bir şey yok. Kapatıyor ışıkları bebek bak. O kız kapatıyor. Maymun. Geldi. Nerede? Oh. Geliyorum beni. Geliyorum beyaz kız. Neyse tokadı <laughs> vuracağım şimdi.
Abi de neden buna tokat vurmuyoruz?
Kanka bir şey yapamıyoruz. Sadece flash'ımız var. Pizzacıyız kanka.
Elimizde mi yok?
Elimiz var da. Yapma be. Nereye gitti? Nerede bilmiyorum. O yüzden kapıyı kapattım direkt. Kızdan kaçmanın tek yolu kapıları kapatmak mı? Açtı burayı. Gelecek herhalde. Gelme.
Tam iyi. Ne ne gülüyorsun Allah aşkına ya?
Kanka çok komik.
Benim korkmam senin hoşuna mı gidiyor ya?
Evet, hoşuma gidiyor birazcık.
Allah.
Of. Yemin ediyorum var ya. Ter akıyor şu oyunu oynarken. Arkadaşlar bence bu kadarlık yeterli bugünlük. Ee, daha fazla Emily videosu gelsin istiyorsanız e, yorumlara da belirtebilirsiniz. Like atıp abone olursanız da çok seviniriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
<laughs> Bay bay demeyi de unuttun kanka ya.